Hazırsanız başlıyoruz. Yıldız gibiyiz, hep parlıyoruz. Ateş olsanız zaten biz harlıyoruz. O yangını uzaktan izliyoruz. Tamam anladık, sen de şampiyon.
dört B şubemiz ve dört B sınıf öğretmenimiz Büşra Hayalioğlu eşliğinde dört B'yi güçlü bir alkışla, evet, alkışları duyamıyoruz.
Şampiyon herhalde kafada uyacağım plana. Burada kaybeden bile şampiyon. Heyecan yüksek ama biz sakiniz, yap stratejini oyuna hakimiz. Yok bir dengimiz, oluyoruz manşet. Var mı şampiyonlara denginiz?
Evet.
Kaybetmek burada yok, sahada izle geliyor şampiyonlar.
Harika. Evet, dört B.
Böylesine gelmedin işte çünkü masada şampiyonlar. Kaybetmek burada yok, sahada izle geliyor şampiyonlar. Böylesine gelmedin işte masada şampiyonlar.
Hazırsanız başlayalım. Önce siz buyurun, biz almayalım. Biz oynuyoruz, sizi yormayalım. Ama sonunda
Evet, dört B sınıfımız ve Büşra hocamızı alkışlarla uğurluyoruz.
Plan belli, yine oluyoruz manşet. Hayat bir satranç, planlı davran. Stratejini yap, zamanını kullan. Atlar, filler, vezir karşında. Başladı oyun, kazandık çoktan.